Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Biz Eylül Erdem için gelmiştik. Kendisinin geleceğimizden haberi vardı.
Ee, şey, beşinci katta odası.
Çok teşekkürler.
Bugün gelmezsin sanmıştım.
Yok ya, evde kafayı yiyeceğime burada olmak daha iyi.
Haklısın. En azından çok düşünecek vakit olmaz. Nasılsın peki, iyi misin?
Çalışıyorum değil.
Esma anlattı. Eylül Hoca'yla gerilmişsiniz.
Ha bir de o var. Her şey kötü olmak zorunda galiba.
Böyle zamanlarda herkes istemediği şeyler söyler. Ne bileyim, hassaslaşıyoruz herhalde. Ben bunu söyledim, sen bunu söylediğine fazla takılmayın yani.
Şimdi yine karşılaşacağız. Umarım tekrar gerilmeyiz.
Seni de mi çağırdılar?
Evet, acayip bir vakaymış.
Allah Allah. Neymiş ki bu hayatımızın vakası?
Selam.
Tam vaktinde Oğuz Bey.
Seni de mi çağırdı hasta için?
Hmm.
Ee, iki hasta.
İki hasta.
Vaka nedir?
Bilmiyoruz, göreceğiz bakalım.
Ha, gizemli durumlar ha. İyiymiş.
Sen İpek'le görüştün mü bugün?
Yok, daha görmedim.
Dün peki?
Onlarla ilk kez dört yıl önce çalıştığım Niğde Devlet Hastanesi'nde tanıştım. Oldukça şaşırtıcı ve çarpıcılardı.
Yani umarım anlattığınız kadar vardı Sultan Bey.
Aslında anlattığımdan çok daha fazlası.
Bir dakika, bir dakika. İçerideki şarkı ne?
Buyurun. Kendiniz görün.
Huzursuz bir yağmur içinde kaybolmuş karanlık odalar, yalnız hayatlar, hiç hesapta olmayan bir yol ayrımında karşına çıkarlar.
Tanıştırayım. Şeniz ve Filiz kardeşler.
Selam.
Selam.
Şeniz ve Filiz Siyam ikizleri Niğde'de yapışık olarak doğdular. Yaklaşık yirmi saat süren bir ameliyatla dünyaya geldiler. Yani tahmin edersiniz ki oldukça zor bir doğum. Ama ikisi de hayata tutundular.
İkisi de farklı hayatlara tutunmuşlar.
Bunu bir de bana sor.
Evet, şimdi şöyle bir durum var. Ee, mesela biri pop müzik seviyor, biri rock müzik seviyor. Biri sadelikten yana, diğeri süsten. Yani yapışık olmaları onları çok bağlamamış.
Alınıyorum ama. Süslü derken?
Yani nasıl başardığınızı tahmin bile edemiyorum.
Kız kardeşin var mı?
Var. Hatta şu an senin kardeşinin karşısında oturuyor.
Süper. O zaman kardeşlerimizi birbirimize şikayet edebiliriz. Hı, İşte tam da böyle bir şey.
Hayatları boyunca kendi kimliklerini bulmaya çalışan birer birey onlar.
Evet ama kendilerini iki ayrı insan olarak değil, yaşayan tek bir organizma olarak düşünmeyi öğrenmeleri gerek.
Biz burada yokmuşuz gibi konuşmasanız.
Alınıyoruz ama.
Tamam, evet haklısınız ee, ama şimdi benim de anlatmam gerekiyor. Şimdi iki kardeş aynı karaciğeri paylaşıyorlar ve aynı kolu paylaşıyorlar.
Evet, dalak ve omurilikleri de aynı. Ama akciğerler ve kalpler farklı.
Üreme sistemleri de farklı. Yani farklı farklı çocuk sahibi olabiliyorlar.
Şeniz beni gece terlemeleri ve pelvis ağrısı sıkıntısıyla aradı. Ben de onları buraya çağırdım. Çünkü sizin de görmenizi istedim.
Selamlar. Vakayı benden mi saklıyorsunuz yoksa? Kardeşim sen de bayağı bir kara kutuymuşsun ha. Merhaba.
Peki kardeşinin yaşadığı sıkıntıları sen de yaşıyor musun? Hissediyor musun vücudunda?
Yok, ben sağlıklı olanım.
Her zaman değil. Bütün işi ben yapmasam nefesin kesiliveriyor.
Şu pelvis ağrısının yerini gösterebilecek misin bana? Şurası mı?
Ah. Ah. Bırakın şunu ya, numara yapıyor. Bizim sinir sistemlerimiz ayrı. Yani ağrı hissedemez.
Yani kardeşinin yaşadığı semptomları sen yaşamıyorsun.
Hayır, gayet normal hissediyorum ben.
Anladım. İkinize de testler yapmamız gerek.
Tamam. Peki Şeniz'in sorunu ne?
Bilmiyorum. Testlerden sonra öğreneceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.